Dikkat edin, araç geliyor.
O neydi?
O neydi ya?
Duydunuz mu siz de?
Dur bakayım.
Tüp falan mı patladı ya?
Değil değil. Açsana televizyonu. Selin telsiz aç.
Yakından mı geldi? Ha?
Oğlum benim telsizi verin biriniz. Haber haber var mı acaba?
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Ne oldu acaba?
Bilmem. Televizyonda var mı bir şey baba?
Bakıyorum yavrum.
Duyduk duyduk, evet, neresi? Ne?
Ne olmuş?
Yapma.
Anlat.
Altyazı geçti. Son dakika. Ne? Stadyum çıkışında patlama. Olay yerinde çok sayıda yaralı.